Belki.
İnşallah abi. Evet, arkadaşlar
Öldü Lesley.
hani yenildik.
Tabii ben taşıdım da işte yapacak bir şey yok.
<laughs> Veil almış işte.
Olmuyor olmuyor.
Onu attım ama şu anki maçta da karşı takım da sıkıntı. Hani bunda da Erdal diyor ki yenileceğiz falan filan diyor.
Abi iki tane İranlı var yani. Ne yapar?
Ya
Bir de usta adamların ligi.
bakacağız. Yani bakalım ne olacak ne bitecek.
Boş duracağız ya. Bu adam kaçacak gelmez ki.
Yani ben de
Şu çaldan maldan atlasak.
kasma olması gördü beni.
Koş koş koş. Bak geri.
Şöyle,
Yok ya, bu lane'de çok boş duracağız.
vallahi
Ya bu lane'den gidip mid'e oynayabilirim. Ajav geliyor.
işte abi. Öldü o. Öldü mü?
Kaç.
Ananın
Meto topuk.
siktir ya.
Uy infaz.
Karşı takımda ne varmış? İki büyücü. Ya da buçuk diyelim ona. Ha, fiziksel savunma aldım ama ne yaptım ki?
Ben büyü savunması alacağım ya Kadir. Bizim lane'de. Ya Gus ne yapıyorsun?
<laughs>
Allah aşkına. Aramıyor gelmiş bizim minyonu bölüyoruz. 4 oldu. <laughs> Mal Gus. Girme girme. Beni koru ananı.
Ananın. Oha amına koyayım ya.
Evet. Surluk maç.
Amına koyayım ha. Sıç. Harbiden sırlık maç abi ya. Sildim.
Kasılmamız lazım.
Videoyu kapatabilirim abi burada ya. Boşuna. Cidden.
Jav desin oynuyor abi. Ortaya bak lan.
Bakalım. Alıp geliyorum. Ben siz girme kesemezsin. De Kadit sıkıntı ya işte. Şu Kadit var ya.
Sen gelesi araba.
Yani anladığın gibi. Heh, geliyor buraya.
Uf, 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 uf. Yanından geçti var ya. Çarpmasın da bana. Heh, çarptı oraya.
Abi geliyorum. Ha, geliyorum oyna. Tutarsan oynarım. Tuttun mu?
Tuttum. Güzel yine bir kişi.
Ayakkabıyı büyü yapacağım ya.
Hı. Kaç canı var ya tamam. Ben buraya diye gitmek istiyorum da. Buradan da korkuyorum. O kule açıldı abi.
O adam free kasılıyor.
Araba.
Bana mı geliyor?
Yok ortaya.
Nesi gitmiş. Ben de şurayı açayım. Ben de sağ açtım abi.
Ananı satayım.
Allah.
Ya. Siktir git amına koyayım ya. 10 canı vardı be amına koyayım. Siktir siktir.
Oy mal oldu.
Burası sıkıntı abi. Abi burayı hiç oynayasım yok. Buraya canım da yok zaten. Ananı satayım. Heh, öldüm baba.
Baba yine bir şeyler deniyor. O da tulti atarsa yamuluruz.
Asist. Ha, ulti çaktı be.
Baba.
Tam ultisini bozdum.
Helalsin cici. Bastır cici. Lan. Neyse bu flash'ı gitti. Zorlamayacağım. Hadi be alev atışı.
Uçacak ha.
Helalsin lan.
Vallahi öyle.
<laughs> Araba geliyor. Bak izle. Ya bana girsene be araba. Burada boru gibi Erdi abim var. Tutarsan
Abi şu her türlü kaçacak ya. Heh, tamam ultisi. Oo siktir lan. Anamına koyayım.
Uy Metot nasıl topuk attım. Lan ölme.
Açacağım ultiye sıçayım. O açacağım ultiye sıçayım be. Cidden.
E kardeşim yani böyle oynuyorsun sonra bir kaybet. Olmuyor böyle gülüm. Acıma acıma bastır. Şu gerizekalı hala benimle oyalanıp duruyor.
Ben yalıyorum burada. Hadi base atıp oraya dönme adamsın. Ya yemin ederim baba ben başka bir şey demem. Ben bu maçı taşıdım derim susarım. Taşıdım. Ben 10 saat adamlar beni kesemiyor. Sicilyon falan eritiyordu.
Tamam.
Yani hakkım. Bir şekilde hakkım.
Hakkın zaten birader hani. Sen de götün kalkmasın ha.
Yani kalkar kardeşim gel şöyle bir maçı taşı.
<laughs>
Seninki de kalksın. Yani bakar mısın? Of. <laughs> Koyayım ya.
Ben nasıl altın aldım onu şaşırdım.
Yediğin hasardan büyük ihtimal.
Abi vallahi amına koyayım hani maç başı zükülüyorduk zaten, skordan belli 27-52. Hani bayağı dayandık ya.
Tamam.
Güzel.